Diyarbakır'da defile düzenlemek. Harran'da özellikle böyle bir şeyi yapmak. Şimdi belediye başkanları diyor ki bizim katkımız olmadı. Ben aradım, konuştum belediye başkanı, bizim katkımız olmadı diyor. Kaymakam talepte bulunmuş. Tabii ki kaymakam da talepte bulunduğuna göre vali beyle diyalogları vardır. Ben bilemiyorum, kimseyi de suçlamıyorum. Ama Harran'da yapılan bu festivalin zaten Pamuk ismi de hiç geçmemiş. Pamuk Festivali adı altında yapılmış ama hiç ismi geçmemiş. Gene diyorum, özellikle adını çizerek söylüyorum. Gidenlere hiçbir şeyim yok. Ben böyle bir festivale karşı değilim. Fakat bu festivalin yapılma esprisini anlamak istiyoruz. Ya niye Harran? Niye Urfa'nın merkezi değil? Harran niye seçtiler? Doğu Beyazıt'ı niye seçtiler? Cizre'yi niye seçtiler? Ne amaçlanıyor? Dosso Dossi firmasının arkasında kim var? Bunların öğrenilmesi lazım. Yani ben burada hemen bir asabiyetle kültürel bir erozyon yaşanıyor, gençlerimizin ahlakı bozuluyor, dejenerasyon var falan. Böyle bir sadece akıllarda soru işareti ve ünlem işareti bırakmak istiyorum ve bunun açığa çıkarılması gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, Şanlıurfa'mız büyükşehir, Türkiye'nin yedinci büyükşehir. Diğer büyükşehirlere baktığımız zaman toplu taşıma için otobüs var, metro var, metrobüs var, trambüs var, troleybüs var. Elhamdülillah bizde kafalar karışmasın diye sadece otobüs var. Otobüs. Otobüs de belli hatlarda çalışıyor, gidiyor, geliyor. Ama otobüste yazın klimalar çalışmıyor diye otobüse binenler şikayetçi ve ya hem yaz hem kış adeta balık istifi, özellikle yoğun saatlerde büyük izdiham var. Otobüs sayısı yetersiz. Otobüslerin güzergahlarının ayarlanması yetersiz. Alternatif toplu taşıma imkanlarının sunulmaması yetersiz. Çünkü trambüs daha önceden, daha önceki belediye başkanı döneminde vardı. Şimdi üstüne bir tas ayran içtiler, unuttular. Bize de unutturmaya çalıştılar. Ve oraya giden trilyonlar da hep oldu gitti. Şimdi vatandaşa dokunduğun zaman bin alkış istiyorsun. Diyorlar ki büyük bir izdiham var. Yani keşmekeşlik yaşanıyor. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı'nın dikkatini çekmek istiyorum bu konuya. Bu konuda insanlarımızı bir an evvel rahata kavuşturması lazım. Ve yine Büyükşehir Belediye Başkanımıza buradan seslenmek istiyorum. Bu çok önemli. İşte sevgili kardeşlerim, Konya'da Selçuk Üniversitesi var, başka bir üniversite daha var. Konya'da dört yıldır, dört yıldır öğrenci bileti bir lira elli beş kuruş. dört yıldır öğrenci bileti değişmemiş. bir lira elli beş kuruş. Urfa'da ne kadar? üç lira.
Urfa'da üç lira. bir lira elli beş kuruş Konya'da. dört yıldır da değişmemiş. Urfa nasıl bir öğrenci şehri olacak? Urfa nasıl bir cazibe merkezi olacak? Urfa'da eğitim seviyesi nasıl yükselecek? En çok şikayet ettiğimiz şey eğitim. sekizinci, yedinci, sekizinci büyük şehiriz. seksen bir il içerisinde yetmiş dokuzuncu sıradayız eğitimde. Bütün imtihanlarda, testlerde, üniversite girişlerde, lise girişlerde başarısızız. Yani bunda belediyenin hiçbir katkısı olmayacak. Yani tabiri caizse amiyane ifadeyle öğrencilere kazık atarak belediye yani büyük bir finans mı elde edecek? Bu nasıl bir anlayış? Konya'da, Selçuk'ta bir lira elli beş kuruş öğrenci bileti. Ama Urfa'da üç lira. Böyle bir anlayış olmaz. Buradan ifade etmek istiyorum. Urfa'ya yazık oluyor. Gerçekten yazık oluyor. Urfa gibi bir vizyonel kadim şehirde böyle, ben herkesi suçlamıyorum. Mutlaka baştacı, belediye başkanı şahsını da söylemiyorum. Profili düşük belediye başkanlarıyla maalesef bir yere gidemiyoruz. Değerli arkadaşlar, Urfa'mızın biz turizmiyle, kadim şehirliğiyle, efendime söyleyeyim tarımıyla anılmasını istiyoruz. Ama gün geçmiyor ki Urfa'da kan davası, cinayetler olmasın. Ya böyle bir anlayış olabilir mi? Yani buna Afrika demek bile, demeye bile utanıyorum. Ceylanpınar'da iki tane kan davalı, okulların dağıldığı saatte servis şoförüyle kan davaları var. Rastgele ateş ediyorlar. Orada iki tane masum yavrumuz katlediliyor. Cinayete konu oluyor. Bunu nasıl izah edeceğiz? Bu insanlar nereden geldi? Ya nasıl oldu bu iş? Biz bunu değiştiremedikçe yirmi birinci yüzyılı yakalayamayız. Urfa'yı cazibe merkezi yapamayız. Urfa'yı yirmi birinci yüzyılın dijital çağına ulaştıramayız. Bizim bazı şeyleri başımızı önümüze eğip ciddi ciddi düşünmemiz lazım. Ya böyle bir şey olabilir mi? O iki tane yavrunun ne suçu var? Yani nasıl bir hunharca davranış biçimidir? Ama bu sadece bu değil. Hangi gün Urfa'da yerel medyamız, televizyonlarımıza bakıyoruz? Cinayet. Orada o onu öldürdü, burada bu bunu öldürdü, yaraladı, uçtu, kaçtı. Bu nasıl bir iştir? Bu nasıl bir ülkede, nasıl bir şehirde yaşıyoruz? <clears throat> Urfa buna hak etmiyor. Urfa'yı daha güzel bir şekilde alınması gerekir diye düşünüyorum. Ve değerli arkadaşlar, bu son günlerde özellikle buradan emniyetimizi tebrik etmek, takdir ediyorum, tebrik ediyorum, kutluyorum. Gerçekten uyuşturucuyla mücadelede bizim bizar olduğumuz, Urfa'mızın özellikle uyuşturucuda çok daha bu işlere müptelasının olduğu noktasında ciddi ciddi endişelerimiz, kaygılarımız var. Hala da o devam ediyor. Ama emniyet mensuplarımız, başta emniyet müdürümüz olmak üzere Sayın Valimiz Hepsini takdir ve tebrik ediyorum. Mücadele ediyorlar. Yakalıyorlar. Geçtiğimiz günde zaten e, devletin bir yetkilisi dedi ki Süleyman Soylu Bey, biz haftada beş bin tane <clears throat> uyuşturucuyla alakası olanları gözaltına alıyoruz. İşte beş bin tane, haftada beş bin tane. Bu nasıl bir iş? Kimin zamanında oldu bu? yirmi senedir siz iktidardasınız. Şimdi dikkat ederseniz yani uyuşturucu kullananı, uyuşturucuyu satanı, ben bunları basit hafife almıyorum. Kesinlikle öyle bir şey anlaşılmasın. Ama peki biz sinekleri öldürüyoruz, sıkıyoruz, spreyi sineği öldürüyoruz. Bataklığı niye kurtarmıyoruz? Yani bu uyuşturucudan müthiş paralar kazanan baronları niye yakalayamıyoruz? Urfa'da emniyet çalışıyor. Yakalıyor bir kilo, iki kilo, beş kilo. Hafife almıyorum. Allah razı olsun. Çalışıyorlar. Ben de buna seviniyorum bir Urfalı olarak. Ama devletin de, İçişleri Bakanlığı'nın da, iktidarın da bu baronları bir an evvel yakalaması Türkiye'de gençliğimiz üzerinde, insanımız üzerinde oyunu, oynanan oyunu açığa çıkarması lazım. Aksi takdirde bataklığı kurutmadan sadece sineği öldürmekle biz bir yere varamayız. Gelecek nesillerimize huzur içerisinde, rahatlık içerisinde, refah içerisinde yaşayacak bir ortam bırakmış olmayız. Bütün bunları ifade ettikten sonra değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepinizi buraya teşriflerinizden dolayı hepinize özellikle teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık. Sorusu olan varsa cevaplandırabilirim.